A B C bir üçgen, G ağırlık merkezi, G E A B'ye dik, B D D C'ye eşit, E G on iki, G D de on olduğuna göre, bir de bu üçgenin alanı üç yüz altmış santimetre kare olduğuna göre demiş. X nedir diyor arkadaşlar. G ağırlık merkezi ise ağırlık merkezinin özelliği nedir? Kenar ortayların kesişim noktasıdır. Bu kenarın orta noktası burasıdır. Buradan D'den G'ye doğru gitmiş. Bunu uzattığımız zaman şu şekilde bu A D ne olmuş olur? B C kenarının kenar ortayı olmuş olur. Burası on ise burası nedir? yirmidir. Kenar ortayların kesim merkezine baktığımız zaman burası A ise burası iki A, burası B ise burası iki B ve bunu da çektiğimiz zaman burası C ise burası da iki C oluyordu. Dolayısıyla burasının yirmi olduğunu gördük. on iki, yirmi, acaba burası ne olur? Hemen yirminin karesi on ikinin karesini almıyoruz. yirmiyi ikiye böl on, on ikiyi ikiye böl altı. Bize neyi hatırlatıyor? altı, sekiz, on üçgenini. O halde bunları da iki ile çarpıp bunları elde ettiğine göre sekiz de iki ile çarptığımız zaman biz neyi elde edeceğiz arkadaşlar? on altıyı elde edeceğiz. O halde A C, A E, e, kenar ne olmuş oldu? on altı. Baktığımız zaman bize üçgenin alanını vermiş. üç yüz altmış. Bu A'dan şu B C kenarına bir yükseklik indiğimiz zaman şu şekilde şu üçgenin yüksekliği ile şu üçgenin yüksekliği aynı olmuş olmuyor mu arkadaşlar? Evet. O halde bunların alanları da aynı. Çünkü neden? Tabanları aynı. Tabanları aynı. Yükseklikleri aynı. O halde alanlar aynı. Bu iki üçgenin toplamı ne kadar alan? üç yüz altmış santimetre kare. O halde bunlar şurası ve burası yarı yarıya paylaştılar değil mi bunları? Evet. O halde A B D üçgeni ne olur alan? yüz seksen olur. Şimdi de şunu yapıyoruz. B'den G'ye şöyle bir kenar çizdiğimiz zaman yine aynı B'den B'den D A'ya çizdiğimiz yükseklik hem A G'nin hem G D'nin aynı yüksekliği olmuş olmuyor mu bu tabanlara ait yükseklik? O halde yükseklikleri aynı. Tabanlarına baktığımız zaman birisi on, diğeri yirmi. O halde buraya S dediğimiz zaman alana şu üçgenin alanı ne olur? iki S olur. Peki biz üç S'e toplam ne demiştik? Büyük üçgenin yarısı yüz seksen demiştik. S ne olur o halde? altmış olur. iki S ne olur? yüz yirmi olur. Şimdi şu üçgeni inceleyeceğiz sadece.
Şöyle B G A üçgenini. Burasını on altı bulmuştuk. Tabanı on altı artı x. Yüksekliği on iki. Ve bu alan nedir? iki S demiştik. yüz yirmi. O halde on iki çarpı on altı artı x taban çarpı yükseklik bölü iki eşittir neye? yüz yirmiye. Bura gitti, bura gitti. Burası on oldu. iki çarpı on yirmi. yirmi eşittir on altı artı x ise x nedir arkadaşlar? dörttür.